Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Nisan ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bireysel bakımlarımız randevuludur. Daha net bilgi istiyorsanız. Sen ikilem yapıyorsun. Kafan çok karışık ve sevdiğin insanla alakalı sanki. İkilem yaptığın konu neyse de karar vermeyle alakalı. Yani bu insanla bir görüşmelerin olabilir. Sohbet alanın çıkmış. Ya senden bir şey isteyecek bu kişi. Bir şey yapmanı isteyecek ya da seninle görüşmek isteyecek. İletişim işaretleri çıkmış arkadaşlar. Küs olsanız da bu geçerli. Beraberlik devam etse de yani senden sevdiğin insan bir şeyler yapmanı isteyebilir. Devam edelim. Kafan karışık ama işte kararsız kalacak mısın? Bak kem gözler var. Bu sıralar etrafında seni kıskanan birileri var ve bir takım entrika var. Seni olayın içine almaya çalışanlar olabilir. Artık bu dedikodu mudur, bir nedir bu entrika bilemem ama seni bir şeyin içine almak istiyorlar olabilir arkadaşlar. Hani böyle içine sinmeyen hiçbir şey yapmamaya çalış. Kalbinde de bir burukluk var ama. Kalbinde de bir burukluk var. Sen rahatsız mısın arkadaşım? Bak rahatsız olanlarınız var. Kalple alakalı sıkıntı çekenleriniz de olabilir. Bu yüzden doktora git gel yapanlarınız olacak. Şimdi sen bir yere gideceksin. Yanında da birisi var. Bir bayan arkadaşın ya da işte ille de bayan demeyeyim. Bir arkadaşın olarak görünüyor. Çünkü beni dinleyen erkek de var. Burada sanki bir arkadaşınla bir yere gideceksin de ama bu sanki çok önemli bir konuda yardım istiyorsun sen bu arkadaşından ve bu insan senin yanında olacak. Yani tek gitmek istemediğin bir yer var. Yan yan çizgiler çıkmış, kesinlikle haber işaretleri. Sen bu sıralar hep haber alacaksın. Çevrenle alakalı, birileriyle alakalı ama bakın başından bu yana sana ne diyor? Pek olaylara karışma. Ya da işte içine sinmeyen hiçbir şeyin içinde olma. Demek ki arkadaşlar entrika diyerek de konuya başladık. Hoşuna gitmeyen bir şeyler var. Etrafınızda iyi olmayan birileri var sizin. Bu kişilere dikkat etmeniz gerekiyor.
Karışmayın. Beni dinlerseniz hiçbir şeye karışmayın. Bu sıralar özellikle bu Nisan ayı çıkana kadar böyle dedikodulara, duyduğunuz bir şeylerle hareket etmeyin. Para konusunda bir sıkıntın var, senin çözeceksin. An meselesi, yani bir yerden bir beklentin var, bu geldiği zaman çözecek gibisin. Ve bir imza konusu diyor. Bakın neye imza atacaksın? Yani ya bir malını üzerine geçireceksin, ya bir mal var, ya bir miraslık bir durum bu. Bir malı üzerine de geçirmek olabilir ya da yeni bir yer almak olabilir. Ne alacaksan bir imza konum var senin. Bayraklı bir yerle kesinlikle bir işin olacak yakın bir süreçte. Bir işini halletmek için buraya da gidecek gibisin. Ama üst üste gidecek gibisin hani böyle. Evet, kiracı mısın, ev sahibi misin? Sorun yaşadığınızı görüyorum. Hangi taraftaysan bak bu sorun hallolacak. Senin istediğin gibi, beni dinleyen arkadaşım senin istediğin gibi ama bakın diyor ki zararla, yani sinirle kalkıp zararla oturma, yani sakinlik diyor bakın. Yani inatlaşmış olabilirsin ya da karşı taraf seninle inatlaşmış olabilir. Artık hangi taraftaysan biraz sakinlik diyor bakın. Hani üst üste bir şeyler olmasın bu durumda diyor artık neyse. Evet arkadaşlar, seni gözleyen birisi var, gözlemleyen birisi var. Kendi iradesinde değil bu kişi kimse. Sanki bir enerjiler var arkadaşlar, kötü enerji. Böyle bir şeye maruz mu kaldınız? Geçmişte de olmuş olabilir, anlık enerjilerde de. Hani bir bunu hissediyorsunuz ya da bir şeyler duydunuz. Etrafınızda birisi ya da birileri böyle bir şeylerle uğraşıyor gibi ve bu durum seni düşündürmeye başlamış bu sıralar. Artık neyse ben bu kadarını görebiliyorum. Kötü enerji olabilir bazılarınızın üzerinde, gerçekten bunu hissediyorum ve bu durumdan dolayı ya ilişkilerinizde bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Beklenen olmuyor. Yani gelmek istiyor karşı taraf, ya bu evlilikte yaşanıyor ya aklındaki kişi de gelemiyor ama kendi iradesinde olmayan bir durum gözüküyor. Dikkat etmen lazım. Yani burada senin bilmediğinde bir şeyler var gibi, gizemli konularda var gibi ama ortalığa çıkacak her şey. Az bir süreç kalmış. Yani göremediğini de daha net göreceksin. Evet. İşe girmek istiyor olabilirsin çalışmıyorsan. Ev hanımıysan da böyle bir düşüncen de olabilir. Boştaysan, boşta olanlar işe girmek isteyecek sanki. Bir meşgale istiyorsunuz. Ve sorumluluk almayan birisi var sizin hayatınızda. Bu çocuğunuz olabilir. Ya da işte işe giriyor, işten çıkıyor, düzen vermiyor ya da okuyor. Okulunda da aynısı olabilir. Belki düzen vermiyor ya da tembellik enerjisinde biraz bu konuda onun bir değişime uğraması lazım. Hani onu rahatlığa vermeyin. Yani sorumluluk almasına sebep ya da neden olun arkadaşlar. Hani rahatlığa girdikçe bu insan tembel olabilir.
Okuyorsa da okumuyor gibi, hani böyle odaklanmıyor gibi, içinden bir şeyler gelmiyor gibi artık okuyorsa da çalışıyorsa da isteksiz öyle görünmüş. Evet, hasta yatan bir yakınınız var. Hasta ama bu kişi bir ameliyat olacak. Bunu duyacaksınız ve ziyaret edeceksiniz. Bu da yakın bir süreçte olacak. Ya oldu bu gözüküyor ya da her an olabilir gibi ziyaret edeceksiniz. Mesafeli yolla alakalı bir telefon görüşmeniz var ama burada sanki yakınlarınız var. İletişim işaretleri çıkmış. Yani haber de bekliyor olabilirsin. Bir haber bırakmış olabilirsin. Hani mesafeli yol, köy olabilir. Bir haber bekliyorsun ama olumlu bir cevap gelecek sana. Cezaevinde yatan kim varsa bu kişiyle alakalı da bir durum gerçekleşiyor. Yani bir gelişme yaşanacak ama güzel bir gelişme bu. Kim artık yatıyorsa, yakınınız mı, ailenizden birisi mi? Evet, bir haber var sanki temize çıkan bir durum gibi gözüküyor daha çok. Devam edelim. Bak, ağırlıklar gitti üzerinizden, keyifsizliğiniz var. Biraz daha sabırlı olun, keyfiniz yerine gelecek. Şu sıra ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Hiçbir şeyden keyif almıyorsunuz. Bakın burada bir yalan da söz konusu. Senin en hoşlanmadığın şey yalan. Yani birisinin yalan söylemesi. Ve bunu hissedersin sen. Sezgilerin çok açık, hissedersin. Bu sıralar güçlü insanlarla bir iletişim kuracaksınız. Yani hissiyatı güçlü, danışman olabilir. Hani böyle bakım yapan birisi ya da önemli kişiler, nasıl desem bilemiyorum. Güçlü bir karakterlerle görüşeceksiniz. Yani nasıl desem size yol gösterecek, iyi gelecek birileriyle görüşeceksiniz. Bu insanlar yaptıkları işlerde başarılı bir insan. Yani kendi ayaklarının üstünde duran ve bilgili insan. Artık kimisi arkadaşlar böyle çıktı bakımınız. Size yol gösterecek birileriyle tanışacaksınız ama yeni tanışma olarak görünüyor. Hayatınıza yeni insanlar girebilir. Yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz bu dönemlerde. Ve kalbin boşsa da hayatına yeni birisi girebilir ama her zamanki dediğimiz gibi çok kapılmıyoruz. Çok anlamlar yüklemiyoruz yeni insanlara ama iyi kişiler gelecek hayatınıza. Size iyi gelen insanlar olacak. Evet, hamile haberi alacaksınız yakında. Bu beklenilen bir durum, istediğiniz bir durumla alakalı. Hani bu hamile haberini istiyorsunuz, bekliyorsunuz. Yeni doğum da olabilir tabii. Yeni doğum haberi de olabilir bu. Sıkıntılarının yanında rahatlık, ferahlık var. Artık sonuç diyor. Bakın sonuca gelmişsiniz. Rahatlama dönemindesiniz. Kaygıları bırak diyor bakım sana ve ayak altı ağrılarınız olabilir.
Romatizmadan dolayı bir şişlik, ödem, bu karın kısmınızda da olabilir gözüküyor. Bacak altı, diz kapağınızda da olabilir arkadaşlar. Eklem ağrıları gibi falan. Bununla alakalı da doktora git gel yapabilirsin. Önemsemediğin her şey büyüyebilir sağlık açısından. Yani bugün önemsemiyorsundur. Ağrı geliyordur, geçiyordur ama sonrasında büyük sıkıntı alabilirsin. Bak bu konuda uyarı var. Evet. Sarmaş dolaş. Burada sevdiğin insanla bir araya geleceksin. Yani aklındaki kişi, hayatındaki kişiyle güzel bir durumlarınız var. Aranızdaki bağlarınız kuvvetlenecek. Şu sıra sıkıntınız varsa da hayatınızdaki insanla barışma olabilir ya da senin gönlünü alabilir. Onun biraz sorunları var sevdiğin insanın. Yani hayatındaki insanın sana anlatmadığı olabilir. Hani seni de senin üzmek istemiyor gibi. Ama onun bir sıkıntıları var. Güçlü durmak istiyor senin karşında. Hani her şeyi sana anlatmak istemiyor. Seni de üzmek istemiyor ama yanlış anlaşılıyor diyor bakım. Anlatmadığı için. Ve keyfine de biraz düşkün hayatınızdaki insan, bu durum biraz canınızı sıkıyor. Yani ne olabilir? Arkadaş ortamı farklı olabilir. Sosyal anlamda aktif olabilir. İşkolik olabilir. Hani bazı şeyleri sevdiğiniz insanın hoşuna gitmiyor. Yani sizin hoşunuza gitmiyor, pardon. Yani sevdiğiniz insanın davranışları, hareketleri şu sıralar sizin hoşunuza gitmiyor olabilir. Saydığım şeylerden dolayı. Evet arkadaşlar. Bak konuşan, devamlı konuşan, hiç susmayan birisi var ve çok rahatsızsın. Her şeye konuşuyor, bildiğine, bilmediğine, her şeyde fikir vermeye çalışıyor ama kendine geldi mi de çok değişik yani tavırları, davranışları. Akıl vermeyi seven birisi. Bu kişi sizi üzüyor ve yıpratıyor gözüküyor, yoruyor yani. Bu da ailenizden birisi sanki. Kırmamaya çalışın arkadaşlar. Yani geçiştirin. Ya çok böyle tartışmalara girmeyin. Yani onun yapısında olabilir. Tamam doğru değildir ama hey deyin geçin yani. Bunu idare edin diyor bakın nedense. İdare et bu kişiyi diyor sana. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Takipçilerimi orada da görmek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.